Yanlış numara. Bazen aklı büyük gelir adama. Onun için işi gücü olur numara. Yaşayan bir efsanedir o aklınca. Dur, kapatayım. Pardon, yanlış numara. Bazen dili uzun gelir adama. Açmış iken elbet bakar damağa. Acıktığı gelir o an aklına. Pardon, yanlış oldu galiba. Yanlış numara. Bazen boyu kısa gelir adama. Yakınında bulamazsa bir sehpa, göbeğini öne iter inatla. Pardon, pardon, burada değil, yanlış numara. Bazen eli klark çeker adama. Bir bıraksan doyamazsın şamara. Sok cebine, yeltenmesin bir daha. Pardon, pardon, yanlış oldu. Yanlış numara. Bazen yeri darca gelir adama. Tüm gökyüzü ona dolsa kaç para ve her şeyin farkındadır aslında. Niye ise bitmez onda, bitmez numara. Bilmem niye böyleyizdir acaba? İşin doğrusu işimiz gücümüz numara. Yine mi? Pardon, pardon, yanlış numara.